Başlat tuşundan herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdinç.
Ben de Tayfun.
Bugün yeni bir oyunla, yeni bir indie oyunla karşınızdayız.
Evet, yeni indi. Hemen hemen iğrenç espri ya.
Yeni indie yani. Ya Allah belanı vermesin ya.
Çok evet, vermesin. Bir daha yapmayacağım çünkü.
Oyunun yapımcılığını Arthur Games üstlenmiş. Arthur Games tek kişi mi sence lan?
Arthur Games. Arthur Tech Games ama çok.
Çok var diyorsun, çok var.
Arthur'un oyunları yani. Bastır bastır yapmış adam.
Blizmax oyun motoruyla geliştirmiş. Daha ne yazıyor? Publisher'ı var mı? Publisher'ı yok.
Publisher hiç girmeyelim biz o işe.
Yok. Şu an Desura üzerinden oynanabiliyor oyun. Steam'de Greenlight'ta mevcut. Eski oyun biraz şeyi andırıyor. Contra'yı andırıyor.
Contra'yı andırmıyor. Contra'nın ha.
Bildiğin aynısını yapmışlar yani. Bildiğin eski, yani şu mantıkla uygulamışlar.
Contra yani. Bu arada two players olmuyor.
Evet, two players denedik, olmuyor.
Onu denedik. Tuşların hepsine bastık ama
Easy diyelim. Normal. <laughs>
yani easy yani kontra kontra dedik şimdi. Bakalım. Çok heyecanlıyım ha. Bunu oynayamadık.
Ben de çok heyecanlıyım ya.
Bunu oynayamadık değil mi?
Daha demin oynamaya çalıştık, oynayamadık.
Evet.
İki kişi olarak girmeye çalıştık.
Two players'ta bizi bitirdi.
Aynen.
Oo. Bir dakika lan.
Bildiğin aynısı bak, sesler de aynı.
Ha. <laughs>
<laughs> Duyuyorsun sesleri.
Biri Contra, biri Super Cyborg.
Gidiyoruz.
Patara çatara patara. Dur bir dakika. Ben yönlendir. Sen yönlendir, ben ateş edeyim.
Hadi.
Dur.
<laughs>
Hangisi ateş? Aa, buldum. Bu mu? Ha, buymuş.
Abi ya. <laughs> Bildiğin aynısını. Ya şey var.
Tamam, bulduk.
Adam ne düşünmüştür abi? Yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Ha dur, yukarı yukarı yukarı. M'yi al, M'yi al. Aa!
Kaçtı. Sık. <laughs>
Patara çatara geziyor. Allah Allah Allah. Vurun, acımayın. Yalnız onlara ha şimdi yo ha oldu.
Evet.
Eski anılarım canlandı şu an yalnız ha.
Sık.
Ben paso ateş edeyim ya ben şöyle. Hatta şu <laughs> bu güzelmiş ha.
Adam şey demiş muhtemelen ya. Ben kontrayı yaparım.
Abi yeni bir şey yaptığını sanıyor acaba? Arthur amcamız.
Zıpla yavru.
Ne güzel zıpladı arkaya doğru. Yalnız bu yeşillerin amacı ne? Prensesi kurtarmak mı acaba?
<laughs> Ne bileyim abi. Sık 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 sık.
Sıkıyorum, paso sıkıyorum ben ya.
Sık sık.
Ah, bir dakika dur. Ha. <laughs>
Sık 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 sık.
Yukarı doğru şey yap da onu ben de oraya şey yapayım.
Şey yaptım tamam.
Ha.
Hadi.
Çok heyecanlıyım şu an ya. Yalnız hikaye efsaneymiş. Hikaye efsane. Yani indie oyun aslında, böyle dalga geçmek. <laughs> Güzel.
Abi hiç istemiyorum ama
Aynen ama Contra'nın aynısını yaparsa da yani şuna bak. Balık ağızlı bir şey var orada. Lan ne yapıyorsun aşağıda? Lan.
şunun işini yaptım da.
Ay. Bravo. Tebrik ediyorum. Oo. Çat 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 ağzını burnunu kır. Keşke ben orada zıplasaydım ha. Ben de
Zıpla lan. Zıpla abi.
orada zıplasaydım. Keşke şimdi de zıplasaydım.
Zıpla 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 zıpla.
Oğlum şu aşağıdakileri şey yapsana önce. Aa, hallettik ya.
Onu alınca bak gidiyormuş.
Sık şuna, sık şuna. Al yine sarmaşık geldi ya. Yeter, mermi bitti yeter. Hah. 3 yerden patlıyor yalnız. Yeter ya biraz.
Sık sık sık. Allah belanı vermesin Tayfun.
Hop. Geldi. Oo, bu gelmiş.
Arkan.
Arkanda. Görmedim. <laughs>
Tek canımız kaldı, gidiyoruz şu an. Zıpla zıpla. Zıpla.
Ya zıpla diyorsun da yalnız.
Zıpla. Abi bırak bırak sen.
Ya zıpla diyorsun da niye oraya gidiyorsun be?
Bırak. Bırak sen. Bırak bırak sen. Tamamen bırak.
Oğlum.
Gördünüz.
Ha gördünüz. Bilerek yaptı. Bilerek yaptı. Bu hep böyle. Benim hiç böyle iyi bir şey yapmamı istemez. Bilerek yaptı.
Sen yönlendirme. Ben yönlendireyim sen at.
Ben yönlendireyim bence.
Hadi.
Nasıl olacak lan o?
<laughs>
Şöyle. Aynen tamam.
Tamam mıyız?
Şimdi görüşeceğiz.
Hadi.
Hadi bakalım. Yaratığın üzerine süreceğim. Oo geliyor bak geliyor. Ne güzel indi yalnız.
India.
İndi.
<laughs>
Tabii canım indi oyun. Bravo sana.
Lan nasıl ateş ediyor?
Aa, nasıl ateş ediyorduk. Vur şunu, vur şunu, vur şunu. Vur şunu.
Abi o ne?
O bilmiyorum ki bir şey atıyor ama. Ha onu vuramıyoruz herhalde ha. O şunları atan şey mi acaba?
Lan. Yönlendir.
Ya ya. Lan alsana. Ohohoho. Tamam yeter, çok bokunu çıkarmayalım.
Hadi hadi. Git.
Yalnız bu sürekli sürekli ateş ediyorsun, sesimiz çıkmayacak diyorum sana.
Çıkar ya o render'da şey yaparız.
Onu render'da şey yaparız. Ne haber?
<laughs> Yönlendiren sensin tabii.
Bir dakika şimdi atla. Vur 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 vur. Vur yapıştır.
Yukarıda bak.
Ben zaten Contra'yı pek sevmezdim. Çok yavaş abi. Suda çok yavaş gidiyor. <laughs>
Lan.
Küçükken de böyle öldürdüm ben.
3-5 canımız vardı, o da gitti sayfa sayende.
Zıplama, dur dur, yavaş zıpla. Ne yaptın ya? Niye zıpladın abi? Ya abi yine gittik ya. Şuna bak daha.
<laughs> Yer değiş.
İlk bölümü geçemedik daha. İlk bölümü geçemedik.
<laughs> Tamam tamam hadi. Ateş et sen. <laughs> Ben yönlendiririm.
Abi ateş etmeye iyiydi yani. O kısım iyiydi. Sen yaratıkların üzerine zıplama yeter. Sıkıntı yok.
Diyorsun, tamamdır.
Bu sefer düzgün oynayalım lütfen bak. İtibarımız söz konusu şu an. Kontra kontra dedik o kadar.
Aa indi.
Kestik. Mola mola. Mola mola. Aa indi. Çayır çimen geze geze o. Böyle çayır çimen oyunda gördüğüm zaman seviniyorum ya. Bu şarkı aklıma geliyor. İlerlesek de gelse hani. Tek atış. Uf be. Yemin ediyorum tek atış.
Daha demin iki tane geldi lan.
Onu ıskalasaydım çok ayıp olurdu zaten. <laughs> Ya lütfen. <laughs> Lütfen. Lan gitme gitme.
Daha demin sen burada gittiğini hatırlıyor musun?
Allah'ım ya. O ara daldım ben. Çok dalgınlık yani. Yere yatmasan da hani şunları harcasak. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Harcarım harcarım.
Sık. Görüyorsun değil mi?
Boğulacağım boğulacağım. Arkadan geliyor bak. Uça uça geliyor.
Sık.
Sık ne? Suyun altında mı sıkayım?
Evet.
Allah'ım yarabbim ya.
Onu merak ettim lan.
Hayır abi sıkmıyor. Silahı o özelliği. Üstün teknoloji 2080 yılında geçen bir hikaye ama.
Şunu.
Vursana lan.
Lan yönlendiremedim orayı.
Ya arkadaş yönlendirmende de sıkıntı var senin. Hadi koş zıpla. Ha geliyorlar bak.
Zıplayacak olan <laughs> sensin, ben değilim lan.
Ha benim değil mi bu sefer? Pardon ya. O kısmı ben atlamışım demek ki.
Hadi bakayım.
Oh geldik buraya bak, ölmeyelim artık.
Sık sık sık.
Tamam yeter daha. Mermiyi ziyan ediyorsun ya.
Ziyan olsun ya, ne olacak yani?
Olsun abi.
Ha?
Hayır abi. Ben idareli adamım.
İdare etmen lazım değil mi?
İdare edemem anne. Hadi hadi hadi.
Bak burada öldüğünde olay bitiyor ya. Hop. <laughs> Ya bir tane için ya.
<laughs> Harbiden abi bir tane için.
Keşke hiç almasaydık ya. Hadi bir daha yukarı yukarı yukarı. Ah. Sarmaşığın köküne.
<laughs> Aynen, direkt kökünden halletmek lazım abi sorunu.
Kökünü kuruttuk. Bunlar da çok iyi ya. Bir tane el ölüyor direkt yani. Hiç zorlama yok. Veya öleyim diyor. Gidiyor hemen. <clears throat> Evet, yorumların neler?
Sık.
Ah, az daha kaçıyordu. Nasıl buldun oyunu? <laughs> Daha önce hiç görmedim. Zıpla. Ya.
<laughs> Zıpla diyor.
Dur.
Zıplama sen de.
Sakin ol, sakin ol. Sağ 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 sağa dön, sağa dön, sağa dön.
Zıplama sen de. Zıplama sen de Tayfun.
Lan daha ne kadar zıplayayım? İğnenin üstüne mi zıplayayım ya? Geç ileri geç, geç. Geç, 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 geç. Ha? Zıplama sen de. Oh ne kadar ne güzel ya.
Lan!
Hadi be. Abi yine mi game over olduk? Yok olmadık.
Ya, yalnız sık sık.
Olmuyor muyuz? Oluyor muyuz? Olmadık. Sık nereye? Sola mı sıkayım?
Lan!
Aşağı atladım.
Abi.
Yayın heyecanı herhalde.
Aynen.
Evet.
Neyse ya.
Game over kısmı çok güzel.
Evet, Game Over kısmını çok beğendik ya.
Şu ekrana ben bayıldım özellikle. Yani game over olduğumuzda biz çok mutlu oluyoruz herhalde.
Evet. Aynen.
Olmasak da oluyoruz.
Evet, aynen.
Yani Contra, pardon. Neydi bu oyun? <laughs>
<laughs> Super Cyborg.
Super Cyborg bence bu senenin oyunlarının başında geliyor.
Game of the Year.
<laughs> Game of the Year ama hangi year?
Hangi year acaba?
Çok eski year'lardan bir year'ın Game of the Year'ı olabilirdi. İşte Arthur biraz geç kalmış.
<laughs>
<laughs> Yani bir 15 sene önce falan şunu yapsa efsane.
Abi şu puan nedir ya? <laughs> Gözünü seveyim ya.
90 yeter bana bence. Yani o baştaki sıfırlar çok etkiliyor biliyor musun?
Onlar aslında 8 değil mi?
Yani orada 8 de var lan.
İşte 8 mi 0 mı anlaşılmıyor lan.
Aa yok lan, bayağı 8890 lan o.
Aynen aynen. <laughs> Yalnız.
8 o bak. Bir tanesi bir tık yukarıda.
Ha bak sıfırlarda doğru çizgi var.
Aynen 8 ya 8890'mış. <laughs> Yani her sabah yaptığım 8 no, puan yani bu.
Yani.
8 her sabah 8890 puan yapıp öyle işe gidiyorum ben. Lütfen ya. Evet, bu
Kontrayı nasıl buldun genel olarak?
Contra'yı çok eğlenceli buldum. Özellikle bir yenilemeye gitmişler, isim değiştirmişler. <laughs> Super Cyborg olarak. Super şey oluyor ya böyle Facebook'ta bir takma ad koyuyorsun. İşte Mehmet Yıldız Excalibur falan. <laughs> Onun gibi bu Super Cyborg Contra. Öyle bir isim yapsalarmış daha çok işlermiş aslında.
Yani.
By Arthur Games. Güzel yani, güzel. İşte Game Over kısmı hariç güzel. Bence. Özellikle 8890 da çok güzelmiş.
Yalnız <laughs> sitesi efsaneymiş.
Evet. Official page hemen söylüyorum. AR2 yani 2 ar2games.blogspot.com. Çok uğraşmış adam. Yani buradan emeğine saygı gösteriyoruz.
Abi fazla gömmeyelim <laughs> bence yani.
Yani Greenlight'a çıkmışsın abi, git bir domain al, 10 lira bir şey ya. Hani orada 10 dolar, bizde 20 lira falan filan. Git bir domain al, bir şey yap. Aron'dan gider sponsor hosting buluruz, <laughs> bir şey yaparız. Neyse arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Erdinç'in
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
hayır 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 hayır.
Hoşçakalın.